Msl Türkiye Ligi 5. hafta mücadelesinde Denizlispor sahasında Alanyaspor'u ağırlıyor ve mücadeleye Akgüz'ün dokunuşu ile Denizlispor başladı. Mustafa Yumlu ileriye yolladı ama top Alanyasporlu topçularda kaldı. Gassama Vural'a verdi. Olcay Şahan kaptı. Denizlispor çıkıyor. Sako. Denizlispor etkili geliyor. Kenneth Omeruo girdi. Alanyaspor savunmasında araya Garcia. Vural. Aissati. Kandeyaş. Kandeyaş uzun bir pas Sapunaru. Pas hatası yaptı Sapunaru. Alanyaspor tehlikeli geliyor. Wagner Love. Mustafa Yumlu karşısında. Dimdik ayakta. Topu kaptı. Şimdi Alanyaspor yüklenmeye devam ediyor. Kandeyaş. Etkili geldi. Yılmaz vurdu. Kaleci Tolga Hanacar. Yüklenmeye devam ediyor. Offside. Kartal offside'daydı Alanyaspor'da. Offside'dan doğan serbest vuruşu kullandı Zeki Yavru. Denizlispor'da şimdi Barov. Barov hata yaptı. Top Alanyaspor'da kaldı. Gassama. Kandeyaş. Kandeyaş kayarak bir müdahale, top Denizlispor'da kaldı. Mustafa Yumlu upuzun topu yolladı ileri. Gelişine vurdu Akgüz. Şimdi etkili geliyor Denizlispor. Mehmet Akgüz. Mehmet Akgüz verdi pasını ama boş alan, yine Denizlispor etkili gelecek. Bu boş alanı iyi değerlendirdi. Denizlispor Mbamba. Arka tarafta top Sako. Sako. Sako pas vermeyi denedi. Mbamba savunma girdi araya. İyi yüklendi Denizlispor burada. O hatayı değerlendirdi ama ilk yarı sonuçlanıyor. Denizlispor 0, Alanyaspor 0 ilk yarı sonucu. O hatayı değerlendiremedi Denizlispor. İkinci yarıya Alanyaspor başlıyor Yılmaz'ın dokunuşu ile. Vural Rodallega girdi oraya da araya şimdi. En sonunda top Aysati'de kaldı diyecektik. Olcay Şahan kaptı şimdi Denizlispor ikinci yarı etkili geliyor. Dakika 50. Mbamba, Sako, Olcay Şahan ilk galibiyetini almak istiyor. Denizlispor bugün taraftarının önünde. Barov yaptı ortayı. Yaptı. Vuruş. Kaleci. Kaleci ve taç. Denizlispor yüklenmeye devam edecek. Sako. Zeki Yavru kayarak bir müdahale şimdi. Alanyaspor çıkamadı. Olcay Şahan kaptı topu. Zeki Yavru. Olcay Şahan etkili geliyor. Denizlispor Barov. Barov. Barov Rio. Tam köşede zor bir kurtarış. Rio harika kurtardı. Şimdi top yine Denizlispor'da. Akgüz önü açık. Vuruşunu yaptı. Yine kaleci. Denizlispor etkin fırsatlarını bir türlü değerlendiremedi. Daha doğrusu Alanyaspor kalecisi Hayrullah Akgüz'den başarılı performanslar.
Yılmaz. Wagner Love, Alanyaspor savunmada büyük hatayı iyi değerlendirdi ama topu ağlara yollayamadı. Tolga Acar önemli bir kurtarış. Kartal yaptı ortayı. Alanyaspor golü buluyor. Kornerden bir hata, bir korner ve bir gol geliyor. Kornerden gelen golle Denizlispor şoka uğruyor. Alanyaspor deplasmanda öne geçiyor. Büyük bir hata Denizlispor'a pahalıya patlıyor. Akgüz, Mbamba, Olcay Şahan, Aysati, Wagner Love. Alanyaspor topu kontrol etti orada Kartal. Ensakala. Ensakala. Şimdi Alanyaspor geliyor. Yılmaz. Wagner Love pasını verdi. Kandeyaş. Kandeyaş. Tolga Acar uzadı ve korner. Muhteşem bir kurtarış. Bir korner daha Alanyaspor adına. Gassama yaptı ortayı. Savunma girdi araya. Hayrullah Akgüz. Ve mücadeleyi bitiriyor hakem. Denizlispor bir hata yaptığı mücadelede Alanyaspor'a o hata pahalıya patlıyor ve mağlup oluyor. Denizlispor 0, Alanyaspor 1 maç sonucu.